Bakalım Asya şimdi bizi nereye getirdi bir bakalım. Wow! Asya muhteşem bir yere getirdin bizi ya. Burası neresi? Gel bir inceleyelim. Nemrut Harabeleri Adıyaman. Wow! Çok güzel biliyor musun?
Hı hı.
Baksana şu yapıya. Gerçekten harika. Şimdi nereye gidiyoruz?
Buraya burası gelin. Dedi hiç bunu göstermedim.
Takip edeyim mi seni?
Buradan çekiyoruz, gelin.
Tamam, geliyorum.
Gelin gelin gelin. Burası daha da güzel, gel.
Wow, Çırağan Sarayı. Şu yapının güzelliğine bakar mısınız ya? İnanılmaz. İstanbul bin sekiz yüz yetmiş iki.
Bak bak.
Efendim Asya, dur ben ona bakıyordum. Ne oldu? Wow, burası neresi? Hemen geliyorum. Ya burası da çok güzel. Yalıboyu evleri Amasya. Şunun güzelliğine bakar mısın? Güzel değil mi Asya?
Güzel güzel bu. Bak burada küçük bir ev var burada. Burada da ev var burada.
Bak bir de Alanya Selçuklu Tersanesi gördün mü? Antalya bin iki yüz yirmi bir.